Bir önceki videoda paylaşmıştım. Ee, neden sönebilir diye. Şimdi tabii ustalardan gelen mesajlar olsun, e, kendi ustalarımıza danıştığımız kişiler olsun, kendi tecrübelerimiz olsun. E, bir sonuca vardım kendimce. E, aslında çok da zor değil. Hatalar kendi, benden kaynaklanan, arıyla alakası olmayan e, sorunlar. Nedir? Bunun için önce bir yıl önceye gitmek lazım. Ben varroa için ne yaptım? E, varroa için ben her yıl e, düzenli olarak yaptığım e, kışın oksalit asit, asit e, baharda e, bahar girerken formik asit, devamında da e, baldan sonra e, baldan sonra kestane balından sonra arada bal sağımını yaptıktan sonra ayçiçeğine gelmeden önce e, tekrar e, bir tur duman, daha sonra e, ayçiçeği balından sonra e, tekrar e, duman ve havalar müsaade ettikten sonra biraz serinleyince on beş derece yirmi derecenin altına düştükten sonra formik asit ile bitiriyordum. E, bu sene e, balda kalıntı e, muhabbetini olmasın, e, birkaç yerde okuyunca duman e, balda kalıntı yapıyor e, duyunca e, canım istemedi yapmaya. Ne yaptım? Oksalit asitte başladım. Geçen yıl, yani bir önceki yıl oksalit asite başladım. Devamında formik asit. Formik asitte de dört beş tane aralıklı kovanıma yaptım. Baktım ki hiç e, dökülmüyor. E, dökülen şey çok az. Boş yere dedim ki araya rahatsız etmeyeyim. Formik asiti es geçtim. Ara dönemlere de dumanı da es geçtim. Ta ki e, ayçiçek e, Eylül başına kadar hiç varroa mücadelesi yapmadım. Eylül başında tekrar e, formik asitle başarılı bir e, mücadele, for, e, varroa mücadelesi yaptım. Ne oldu? Aslında biz darbeyi o formik asidini yapmadığında açıyoruz, aralar ışıl ışıl, nüfus çok güzel, gümbür gümbür balımızı sağıyoruz, yavru atımı çok güzel. E, arıların üstünde varroa görmüyoruz. Tek tük aşağıya tabloya dökülüyor ama nasıl e, çok da önemli değil. Bir iki varroa önemli değil diye göz ardı ettim. Sırf temiz bal e, hevesiyle.
Ee, sonra ne oldu peki? Ne oldu? Sonucu görelim şimdi. Bu arı iki, dört, altı, yedi çıta arı. yedi çıta arı ve dolu dolu sıkıştırılmış haliyle yedi çıta. Gevşek değil. Şimdi ee, şöyle açıyoruz. Balı var mı? Bakın. Full bal. Gördüğünüz gibi. Full bal. İkinci çıtayı açıyorum. Bal. Komple dolu. Sırlanmamış balı da var. Alt kısmında sır sırlanmamış bal da var. Bunu şurupla kapatmışız, yani bu leke etmişiz. Sonra geliyoruz buraya, bakın. Şöyle şöyle göstereyim. Şimdi şöyle arıları görüyor musunuz? Peteğin içine girmiş. Arıların e, iğne kısımları, e, popoları dışarıda bekliyor. Bu ne? Bariz açlıktan dolayı ölmüş bir arı. E, iki çıta arı var. E, bal var. E, olan şu, Varroa'dan darbe yiyen koloni nüfusu e, zayıfladığı için e, orta yerden, soğuk havada uzak yerden balı alamadığından, ama bunu buna sebep olan e, Varroa'dır. Uzaktaki balı taş, eritip taşıyamadığı için, ısıtıp taşıyamadığı için açlıktan e, kaybı, ölmüş yani, sönmüş komple. Bakın, bir avuç kalmış. Şöyle silkeliyorum. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama hepsi kafalarını sokmuş peteklere. Popoları dışarıda, ölmüş. Sonuç bu. Bundan ibaret. O yüzden e, varroa mücadelesi tüm ustaların söylediği gibi aralıksız bir şekilde devam etmeli. Bu yılki tecrübemiz bu. Varroa dökmeden, bildiğimiz gibi varroayı dökmeden bu arılardan bir beklentiye girmenin bir anlamı yok. Bakın her taraf bal dolu.
Bakın çıtaya bala bakın. Full sırlı kapak şeyi. En az üç üç buçuk kilo bal var şurada. Ama açlıktan ölüyor arı. Buna sebep olan da varroa. Durum bu. Ee, önemli olan hatalarımızdan ders çıkarabilmek. Ee, arıcılığı en çok arıcılık yapan şey merak, ama kötü yapan da merak. Durum bu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.